Herkese kocaman merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi gerçek bir Survivor parkurunda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bir önceki videomuzda Survivor biri çekmiştik arkadaşlar. Bugün Survivor ikiyi çekiyoruz ve bugün yarı finali oynayacağız arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Asya kazanmıştı. Bugün bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar Survivor yarışmamıza başlamadan önce bir parkurumuzu anlatmak istiyorum ben sizlere. Burada bitiş noktası arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi arkadaşlar denge oyunlarımız var. Tahtalı köprü var. Yarışmacılarımız bunların üzerinden geçecek. İki tane tahta köprümüz var. Daha sonra karşımızda hemen gördüğünüz üzere arkadaşlar bir tahtalardan yapılmış varillerimiz var. Bu varil kuyularından geçecekler. Tam üç tane. Üçünün de içinden geçmeye çalışacaklar. Daha sonra karşınızda hemen labirent bölümümüz var. Bu labirent bölümümüzden de çıkış yapacaklar arkadaşlar. Çıkış yapmadan önce yarışmacılarımız yerlerini aldı. Tekrardan kırmızı köşede Asya var. Mavi köşede annesi Elvan ablanız var. Burada da labirent çıkışımız var. Şöyle yarışmaya başlamadan önce kocaman bir merhaba diyelim mi?
Herkese merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir de parkurumuzu gösterelim arkadaşlar. Kocaman büyük bir parkurumuz var. Ve bu zorlu parkurda bakalım kim kazanacak arkadaşlar. üç, iki, bir demeden önce başlayacaksınız, tamam mı? Ben üç, iki, bir diyeceğim. Siz de başlayacaksınız. Bakalım kim kazanacak? Labirentten ilk kim çıkacak? üç, iki, bir, başla. Evet arkadaşlar yarışmamız başladı. Şu an ilk Asya çıktı arkadaşlar ve varilin içinden Asya geçmeye çalışıyor. Hadi Asya. Annen arkada. Önde geliyorsun Asya. Çabuk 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 Asya çabuk. Evet arkadaşlar tahtalı köprüye geldi şu an Asya. Dengesini sağlamaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi Elvan ablanız arkadan geliyor. Hadi Asya hadi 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 çabuk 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 çabuk. Annen daha gelmedi, çabuk çabuk. Kazanan ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Asya oldu. Bir önceki videoda da Asya kazandı. Bunda da Asya kazandı. Kazanan olarak ne diyorsun Asya?
Vallahi bu oyunda çok iyiyim.
Bu oyunda çok mu iyisin? Kaybeden olarak ne diyorsun Elvan?
Yani şu varillerde çok zorlandım.
Varillerde bayağı bir zorlandın ve bitişi Asya tamamladı ve Asya yarı finali kazanan oldu. Evet Asya, yarı finalini kazanaraktan şöyle kocaman hoşça kal diyelim mi?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.